Tarih büyük komutanların önderliğinde kurulan efsanevi imparatorluklar ve kahramanlıklar öyküleriyle doludur. Vikingler, Moğollar, Romalılar, Samuraylar gibi muhteşem savaşçılar yetiştirmiş pek çok kültür arasında en büyük ve en ünlü savaşçıları yetiştirenler Spartalılardır. Spartalıların bunu nasıl başardığını merak edenler için biraz araştırma yaptık. Sayısız filme konu olan Sparta askerlerinin hangi koşullarda eğitim aldığı ve ne gibi süreçlerden geçtiği her izleyenin mutlaka ilgisini çekmiştir. Filmlerde gerçek olamayacak kadar kanlı ve zorlu sahneler yer alsa da gerçek yaşamları da bundan hiç uzak değil. Sparta tarihine bakıldığı zaman yönetimin tek derdinin askeri güç olduğunu görülmektedir. Edebiyat, görsel sanatlar ve felsefe konusunda herhangi bir eser bırakmayan Spartalılar, çocuklara yalnızca ihtiyaçları kadar okuma yazma öğretiyordu. Sparta kültüründe güçsüzlük hoş görülmezdi. Hatta öylesine hoş görülmezdi ki bir erkek çocuğunun yaşama hakkına sahip olabilmesi için Sparta ordusunda savaşacak kadar güçlü olması gerekirdi. yedi yaşına gelen her erkek çocuk Agoge adı verilen askeri eğitime başlar. yirmi yıl boyunca savaş tarihi, taktikleri, stratejileri ile ilgili konularda eğitim alırdı. yedi yaşına basan erkek çocuklar öncelikle konuşma salonu isimli bir odaya alınarak fiziksel ve zihinsel olarak yeterliliği ölçülüyordu. Uygun olmayan adaylar elendikten sonra kalan çocuklar hayatları boyunca sürecek olan eğitime başlıyordu. Erkek çocuklara karanlıktan korkmamak ve yemek seçmemek gibi alışkanlıklar edindirmeye çalışan askerler, aynı zamanda küçük asker adaylarına itaat etmeyi, disiplinli olmayı öğretiyordu. Bunların yanı sıra çocuklar açlık, susuzluk ve fiziksel ağrılara dayanıklı hale getiriliyordu. Erkek çocuklar on iki yaşına bastığında artık birer yetişkin olarak görülürlerdi. on iki yaşına geldiklerinde tam bir yıl boyunca üzerlerinde bir montla ve yaşıtlarıyla gruplar halinde uyuyorlardı. Bunun yapılmasının nedeni ise çocukların birbirine karşı bağlı olmasını beklemeleriydi. Bu stratejiden dolayı askerler arasında eşcinsel ilişkiler başlasa da bunun savaş esnasında yararlı olabileceği düşünülmüş. on iki yaşındaki çocuklar bazı zamanlarda ellerine yalnızca birer kılıç verilerek düşman bölgesine bırakılırdı ve hayatta kalmaları beklenilirdi. İyi savaşmanın yanı sıra kısa ve öz konuşmalar yapmaları da bekleniyordu. Hitabetleri güçlü olmalıydı.
Sparta askerleri her şeyden önce birliğe önem verirlerdi. Bu yüzden asker arkadaşları ile daha bağlı olabilmeleri için koro halinde şarkı söyledikleri aktiviteler yaparlardı. yirmi yaşına gelen erkekler artık resmen yetişkin oluyordu ve çadırlarda kalmaya başlıyordu. Aynı zamanda ordu ile beraber yemek yiyebiliyorlardı. Sparta ordusunun gücünün temelinde çok iyi yetişmiş, çok disiplinli bir grup olmanın yanı sıra başka önemli özellikler de vardır. Bunun başında savaşçıların bireyselliklerinden tamamen sıyrılmaları yatar. Askerler savaş meydanında falanks formu adı verilen birbirine çok sıkı bir şekilde bağlı ve dört bin yanı geniş kalkanlarla kaplanmış dikdörtgen bir düzende hareket ederlerdi. Falanks birlikleri birbirine sıkı sıkıya kenetlenmiş, kalkanlı ve mızraklı savaşçılardan oluşurdu. Eğer birliğinde bir savaşçı düşecek olursa yerine arka sıradaki bir savaşçı geçerdi. Aslında bu savaş stratejisi Antik Yunan'da sadece Spartalıların kullandığı bir taktik değildir. Ancak Spartalıların falanks birlikleri inanılmaz derecede güçlüdür. Luktra Savaşı hariç bu birliklerin bozulduğu görülmemiştir. üç bin ila beş bin elit savaşçıdan oluşan Sparta ordusundaki askerler birlikte çalışma ve savaşma konusunda olağanüstü bir uyuma sahip küçük birimlerden meydana gelirdi. Bu etkili sistem birbirine sonuna kadar güvenen birimlerin atakları ile Spartalıların defans konusunda olağanüstü bir güce kavuşmasını sağlamıştır. Stratejileri büyük bir avantaj yaratmış olmakla birlikte kültürlerinde onur ve asaletin en önemli unsurunun askeri başarı olması, gelmiş geçmiş en büyük savaşçıların yetişmesini sağlamıştır. Spartalılar gerilla taktiklerini ve zafer getirecek benzer yaklaşımları hoş görmezlerdi. Onlara göre düşmanla yüzleşmenin ve düşmanı yenmenin en doğru yolu savaş meydanında falanks tekniği ile karşı karşıya gelmekti. Savaşırken ölmek öylesine büyük bir onurdu ki sadece savaşırken ölen erkeklerin mezarının başına mezar taşı konulabilirdi. Spartalılar savaş silahları ve ekipmanları konusunda sürekli bir gelişim göstermiş, bu konuya çok önem vermişlerdir. Hatta Spartalı askerler kullandıkları kalkanların adı Hoplon ile anılmışlardır.
Spartalı askerler savaş meydanına göğüslerini koruyan bronz kalkan, yanakları da koruyan miğfer ve bacaklarını koruyan zırhla giderlerdi. Silah olarak bir ucu sivri, diğer ucunda başak formu olan doru adı verilen mızraklar kullanırlardı. Bunun yanı sıra her asker şipos adı verilen ucu hafif kavisli ve kısa bir kılıç taşırlardı. Spartalıların kullandığı şipos, diğer Yunan şehir devletlerinde kullanılanlardan yaklaşık yüzde yirmi beş daha kısadır. Bu sayede falanks formundaki çatışmalar ve yakın dövüşlerde esneklik gibi önemli bir avantaj elde edilmiştir. Bazı Spartalı savaşçılar ise kopis adı verilen başka bir tür kısa kılıç ve düşmanın zırhını delmek için cirit kullanırlardı. Şiddet ve güç Sparta kültürünün en önemli unsurları olsa da tarihlerinde darbe ve ayaklanmalar şaşırtıcı derecede az görülmüştür. Muhtemelen bunun altında da kültürün felsefesi yatmaktadır. Bireysel başarıların takdir edilmediği, bağlılık, sadakat ve uyumun onur sayıldığı bu kültür hem kendi felsefesiyle hem de Yunan şehir devletlerinin Pers egemenliğine girmekten koruyarak Batı toplumunun doğmasında kritik öneme sahip olan Yunan felsefesinin yaşamasını sağlayarak tarihe benzersiz bir imza atmıştır. Sparta ordusunda görev yapan askerler otuz yaşına kadar Sparta vatandaşı sayılmıyorlardı. Toprak sahibi olmalarına ve ticaret yapmalarına izin verilmezdi. Her türlü dikkat dağıtıcı unsurun bertaraf edildiği bu anlayış, verilen disiplinli ve sert eğitimler ile birleşince üç yüz Spartalı filminde gördüğümüz gibi olağanüstü yetenekli, kaslı savaşçılar ortaya çıkmıştır. Erkekler altmış yaşına kadar askeri yükümlülüklerini yerine getirir ve altmış yaşından sonra da yönetim kademelerinde görev alırlardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayınız.